Arkadaşlar herkese merhabalar. beş Kasım Cumartesi günü paylaşmış olduğum iddaa tahminlerimin hepsi kazanmıştır. Oynayıp da kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. İnanılmaz bir gün, gerçekten uzun zamandır bu kadar şans dolu bir gün olduğunu hatırlamıyorum. Yani bütün tahminlerimiz bizi zorlamadan çok rahat bir şekilde kazandı. Bugüne dair dört tane maç vermiştim. Katılda da güzel gittik. Katılda da güzel kazandık. Videoda da dört maç, dördü de geldi. Hatta Galatasaray, Beşiktaş, Atalanta, Napoli maçı ilk yarıdan geldi. Hatta ne ilk yarısı, yirmi dakikada geldi. Ya mükemmel bir gün diyebilirim yani. Çok güzel kazançlar sağladık. Videoyu izleyenler, e, videoyu izleyip bu maçlara oynayanlar çok güzel kazançlar sağladı. Tabii ki izlenme sayımız düşmüş. Yani şöyle yapanlar her zaman kaybeder. Ben hayatta bunu e, test ettim ve gördüm arkadaşlar. Gelip bir iki videomu izleyip bu maçlar yattı deyip çekip gidenler her zaman kaybeder ve kaybetmeye de e, mahkumdur onlar. Ama beni bu kanalı açtığımdan beri takip edenler, bana e, gönülden bağlı olanlar her türlü kazanır. Çok güzel kazançlar sağlayanlar oldu. Bana çok güzel mesajlar geliyor çünkü. Böyle devam ederseniz, kanalımıza abone olup benim attığım videolara oynayıp kazanırsanız, yani bir iki maç, bir iki kupon yattı deyip çekip gitmezseniz çok güzel kazançlar sağlarsınız. Ama e, bir maç yattı, bir kupon yattı deyip çekip giderseniz inanın e, kaybetmeye mahkumsunuz. Bunu söylemek istiyorum. Augsburg Frankfurt maçına iki buçuk üst tahminini vermiştim. E, tahmini paylaştığımda bir kırktı yanılmıyorsam oran bir otuz sekize düşmüş. İlk yarısı zaten bir bir bitti. birinci dakika ve on üçüncü dakikada gelen golle altmış dörtte iki bir yakaladı Frankfurt ve maç bu şekilde tamamlandı. Tahminim kazandı. Leipzig maçının gollü geçeceğini söylemiştim. Leipzig maçları hep gollü geçiyor bu sezon diye ifade etmiştim. bir kırk beşten paylaşmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü karşılıklı gol varın bir yirmi yedi idi oran, bir yirmi dörde düşmüş. Bu maçın da bir kırk beşti, bir otuz dokuza düşmüş. İlk yarı bir sıfır e, Leipzig önde kapatmıştı. İkinci yarı peş peşe gelen gollerle e, maç üç bire taşındı ve tahminim kazandı. E, Galatasaray Beşiktaş maçı henüz oynanıyor. on sekizinci dakikada Icardi, yirmi sekizinci dakikada Cenk Tosun'un golleriyle maç bir bir devam ediyor. E, bu maça da karşılıklı gol var bahisini vermiştim. Her iki takımdan gol beklediğimi söylemiştim. E, dün paylaştığımda yanlış hatırlamıyorsam bir kırk yedi oran vardı. bir otuz sekize düşmüş. Bu tahminim de kazandı. E, Atalanta Napoli maçına da karşılıklı gol var bahisini vermiştim. Gollü geçeceğini, e, derbilerin bu hafta gollü geçmeye aday olduğunu söylemiştim. Bu maça da paylaştığımda e, bir kırktı sanırım oran, bir otuz beşe düşmüş. E, ilk yarıdan geldi. Hatta on dokuzda Atalanta gol attı, yirmi üçte Napoli gol attı ve tahminimiz kazandı. Bugün çok güzel bir kazanç oldu. Frankfurt e, Augsburg maçıyla Galatasaray Beşiktaş maçını E, Hoffenheim Leipzig maçıyla Atalanta Napoli maçını kombinlemiştim. Zaten hangi türlü kombinlediyseniz kombinleyin kazandı. Hatta dört maçın dördünü bir kupon alanda kazanmış oldu. Güzel bir kazanç sağlamış olduk. E, katılda da arkadaşlar bugüne dair güzel maçlar verdim. Galatasaray maçını yine katılda da paylaştım e, karşılıklı gol var olarak. E, tahminim kazandı. Katıla bugün Leeds United Bournemouth maçına e, korner bahisini vermiştim. sekiz buçuk korner üst şey pardon dokuz buçuk korner üst bir elli orandan. Bu tahminim de beni yormadan ilk yarıdan geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toplamda on altı tane korner oldu. Leeds United maçı, e, Leeds United takımı kornerci takımdır. Yani Tio'yu, bu Tio'yu yazın bir kenara. E, takip edin arkadaşlar. Werder Bremen e, Schalke maçına da iki buçuk üst demiştim. Gol gelmişti ama iptal edildi ama goller peş peşe gelecektir. Şimdi pazar gününe dair dört tane maç vereceğim. Yine normalde dört maç vermeyecektim arkadaşlar. Çünkü dün dedim ki videoma iki yüz beğeni gelirse dört maç vereceğimi, iki kupon vereceğimi söyledim. E, ne hikmetse e, dörtte dört yaptık bugün de. Daha önceleri de çok güzel gitmiştik. Yani dokuz gün üst üste kazandığımız kuponlarımız olmuştu. Ama beğeni sayısı çok az geliyor. Eğer böyle devam ederseniz inanın kanalı kapatacağım arkadaşlar. Benim paraya ihtiyacım yok. Ben burada sizlere kazandırmak için bu platformdayım. Sizlere belli bir miktarlar kazandırmak için buradayım. E, Benimle kazananlar var. Bana çok dua eden, benimle e, güzel dileklerini sunan arkadaşlarım var ama bazıları da videoyu izleyip çekip gidiyor. Bir de e, beş kuruş para vermeden, hani parasında değilim ben zaten de, güzel dileklerini sunmadan bana bir de eleştiri küfür yapıyorlar. Yani e, Instagram'dan küfür edenler de var. Arkadaşlar ben kimseye burada e, silah zoruyla tahmin vermiyorum, oynatmıyorum da. İsteyenler oynar, isteyenler oynamaz. Ama ben emek veriyorsam, emeğimin karşılığı olarak bir beğeni istiyorsam bunu da atın yani lütfen. Hani insanlık içgüdüsü olarak e, sizlere kazandırmak için elimden geleni yapıyorum. Ben burada gırt, gırtlak patlatıyorum, saatlerce analiz yapıyorum. Ben bu maçları kendim oynayıp zaten çok güzel kazançlar sağlıyorum arkadaşlar. Benim parada pulda gözüm yok. Ama ben borçlu olan arkadaşlarıma, e, ne bileyim öğrenci kardeşlerime. Çünkü ben bu yollardan geçtim. Çok öğrencilik zamanlarında çok sefil zamanlar geçirdim. E, burada arkadaşlarım kazansın istiyorum yani. Borcu olanlar e, kazanç sağlasın istiyorum. Lütfen siz de videomuza beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Yani emeğe saygı arkadaşlar. Bir beğeni atmak bu kadar zor değil. Ben orada beğeni sayısının fazla olduğunu görünce gerçekten çok mutlu oluyorum. Abone sayımız arttıkça gerçekten çok mutlu oluyorum. İzlenme sayılarımız arttıkça daha çok kişiye kazandırdığım için gerçekten mutlu oluyorum. Siz de buna vesile olmak için videomuza beğeni ve yorum atmayı e, unutmayın arkadaşlar. Chelsea Arsenal maçıyla başlamak istiyorum. İngiltere Premier Lig on beşinci hafta mücadelesi. Pazar günü de full derbi var arkadaşlar. Derbi mücadeleleri var. Katılda da derbilere tahminlerim e, gelecek. E, Arsenal e, maç eksiğiyle şu an otuz bir puanla ikinci sırada. Uzun süredir lider olarak devam ediyordu. Bugün Manchester City kazandı ve e, otuz iki puanla liderliği aldı. E, Chelsea ise bu sezona iyi başlamadı. yirmi bir puanla yedinci sırada. Ligde kötü gidiyorlar. Şampiyonlar Ligi'nde bir üst tura çıkmışlardı. Bu ikili arasındaki maçlar hep gollü geçti ama e, baktığımızda e, tabii ki Chelsea'nin sahasındaki maçı geçtiğimiz sezon Arsenal kazanmıştı. De, evinde de Arsenal kazanmıştı. Chelsea geçen sene biraz daha e, pasif kalmıştı. Kadrosunu bu sefer daha güçlendirdiler. Manchester City'den Sterling ve e, Aubameyang'ı e, Barcelona'dan transfer ettiler. Gol yollarında etkili oyuncuları var. E, evinde de iyi oynuyor Chelsea. Arsenal'da gerçekten bu sezon inanılmaz futbol oynuyor. Ben çok beğeniyorum Arsenal'ı. E, bakalım nereye kadar gidecekler. E, gollü bir karşılaşma bekliyorum arkadaşlar. Lafı çok uzatmayayım. Zaten e, birbirine yakın kadrolar var ve derbi mücadelesi. E, karşılıklı gol var bahisine yöneliyorum. Arsenal'dan gol bekliyorum. Chelsea'den de gol bekliyorum. Chelsea seyirci desteğiyle birlikte zaten gol atacaktır. Arsenal'da gerçekten çok iyi hücuma çıkıyor. Çok güzel paslaşmalar yapıyorlar. Maçlarını izledim birkaç tane. Gerçekten çok e, önemli isimler de var. E, karşılıklı gol var olmaya aday bir karşılaşma olarak görüyorum. bir kırk iki orandan oynayabilirsiniz. Antalyaspor Fatih Karagümrük Süper Toto Süper Lig on üçüncü hafta mücadelesi saat on yedide başlayacak. Antalyaspor'un sahasında oynanacak maç. Antalyaspor e, lige iyi başladı. Daha sonra çok kötü gittiler. Uzun bir süre kötü gittiler ve son iki maçtır kazandılar. on üç puanla on ikinci sıradalar. Fatih Karagümrük de çok kötü başladı. Bir ara toparlandı ve sonradan baktığımızda son üç maçın ikisini kazanıp bir maçı kaybettiler. Yani iki takımın inişli çıkışlı grafiklerle sürdürülen iki takımın karşılaşmasına bakacağız. Antalyaspor Sivas'ı deplasmanda iki sıfır yendi. Onun öncesinde İstanbulspor'u yendi. E, ama önceki karşılaşmalarda çok kötü müsabakalar, çok kötü e, mücadeleler etti. E, defansı gerçekten e, çok basit hatalar yapabilen bir takım. Fatih Karagümrük'ün de öyle arkadaşlar. Galatasaray'a iki sıfır yenildiler. Ümraniyespor'u üç bir yendiler. Hatay'ı üç sıfır yenmişlerdi. Fener'e beş dört kaybettiler. Gol yollarında Fatih Karagümrük sıkıntı çekmiyor. Gol atıyor. Her maçta da gol atıyor. Ama defansında dediğim gibi Fatih Karagümrük'ün de çok basit hatalar yapılabiliyor. Özellikle Fenerbahçe maçını izlediyseniz Caner Erkin'in offside hatası yaptığını gördük. Öte yandan bir kopukluk var stoperler arasında. İki takımın da defansına güvenmiyorum arkadaşlar. Taraf bahisinden uzak kalalım ve karşılıklı gol var bahisini sizlere önerelim istiyorum. Fatih Karagümrük'ten de gol bekliyorum. Antalyaspor'dan da gol bekliyorum. Bu maçın gollü, heyecanı yüksek bir karşılaşma olmasını bekliyorum. iki buçuk üstü olur, yüksek oranı var. bir altmış dört olma ihtimali yüksek görüyorum bu karşılaşmayı. Temposunun yüksek, gollü bir mücadele olacağını düşünüyorum. Çünkü Fatih Karagümrük tempoyu hep yükselten takım. Yani önde olsa dahi tempoyu yükseltiyor. Antalyaspor'da bu sezon e, Evinde seyirci desteğiyle daha iyi oynayan taraf. E, tabii iki maçtır da form olarak biraz ritimlerini bulmuş durumda. Gollü geçmeye aday bir karşılaşma. Toulouse Monaco maçıyla devam edelim arkadaşlar. Fransa Lig bir on dördüncü hafta mücadelesi. Monaco altıncı sırada yirmi dört puanla. Yine bıraktığımız yerden Monaco devam ediyor. Yani son üç dört sezondur maçları hep gollü geçiyor. Bol gol olan bir takım. Zaten gol atma yollarında sıkıntı çekmiyorlar. Defansında da bazen çok basit hatalar yaparak gol yiyorlar. E, UEFA Avrupa Ligi'nde de gruptan çıkan taraf oldu. Trabzonspor'un grubundaydı ve gruptan çıkan taraf oldu. Toulouse'da e, geçtiğimiz sezon bir alt ligdeydi. Bu sezon e, tekrar Lig bire çıktılar ve e, inişli çıkışlı grafik devam ediyor. Orta sırada yerlerini almış durumdalar. on altı puanla on birinci sıradalar. E, gol yollarında Toulouse da etkili. Bu sezon e, maç başına atılan gol ve yenilen gole baktığımızda Monaco ve Toulouse'un e, ilk üç dörtte yer aldığını görebiliyoruz. E, iki bin on dokuzdan bu yana bu iki takım karşılaşmadı. Çünkü Toulouse alt ligdeydi. Dediğim gibi bu sezon çıktı. Toulouse'un oynamış olduğu son beş maçın dördü iki buçuk üst, e, dört karşılaşmada karşılıklı gol varla tamamlanmış. Monaco'nun oynamış olduğu dört maçın üç tanesi karşı, dört tanesi karşılıklı gol var. üç tanesi de iki buçuk üstte tamamlanmış. Gollü geçiyor arkadaşlar her iki takımın maçları da. Monaco'nun maçları zaten bol gollü geçiyor. Ee, hücum yollarında sıkıntı çekmiyorlar. Ee, çok bariz gol pozisyonlarına girebilen bir takım. Gol pozisyonuna girme yüzdesine baktığımızda e, maç başına e, ortalama olarak yüzde yetmiş beş yüzde seksen gol pozisyonu. Yani şöyle ifade edeyim. Monaco'nun e, gol beklentisi maç başına bir nokta yedi arkadaşlar. Yani girmiş olduğu beş pozisyondan bir tanesini gole çevirebiliyor arkadaşlar. Toulouse da aynı şekilde evinde oynadığı maçlarda gol bulmaya e, aday bir karşılaşma. Yani taraftarıyla birlikte gol bulabilen bir takım. E, iki buçuk üst olmaya aday bir karşılaşma olarak düşünüyorum bu karşılaşmayı da. E, pozisyonu fazla, seyir zevki yüksek, e, golün fazla olacağı e, bir karşılaşma bekliyorum. Umarım e, vurdukları top gol olur ve bizi zorlamadan bu tahminimizi de kazandırır. E, son karşılaşmamız yine bir derbi mücadelesi. Roma Lazio maçı, İtalya Serie A on üçüncü hafta mücadelesi. Dediğim gibi pazar günü bol derbi var. Der, diğer kalan derbileri de katılda paylaşacağım. Yine güzel maçlar var. E, kalan maçları katılda gelecek arkadaşlar. E, Roma'ya baktığımızda yirmi beş puanla dördüncü sırada. Lazio hemen altında yirmi dört puanla beşinci sırada. E, Roma kötü başlamıştı, toparladı. Şu an beş maçın dördünü kazandılar. Lazio da çok iyi gidiyordu.
E, iki maçtır kaybediyorlar. Her iki takım açısından e, baktığımızda Lazio tabii ki kaybettiği maç Feyenoord maçıydı. O maçta iki farkla kaybetse çıkamayacaktı UEFA Avrupa Ligi'nde ama bir farkla kaybettiği için tur atlayan taraf oldu. Ama o maçta bazı oyuncularını dinlendirdi Lazio. Onun öncesinde Salernitana'ya şok bir mağlubi-, mağlubiyet geçirdiler. Ama bu maça toparlanıp çıkacaklarını düşünüyorum. Roma ise e, UEFA Avrupa Ligi'nde ard arda aldığı sonuçlarla e, tur atlayan taraf oldu. Son e, lig maçında Hellas Verona'yı üç bir yendiler ve e, UEFA Avrupa Ligi'nde Ludogorets'i üç bir yenerek bir üst tura çıktılar. Her iki takımdaki eksik oyunculara baktığımızda e, Roma'da önemli eksik Dybala'yı görüyorum. E, sakatlığı var. beş gol atmıştı. E, Juventus'tan transfer. Bir de Wijnaldum Liverpool'dan transfer. Bu sezon en iyi transferleri Roma'nın iki oyuncusu yok. Bu bir dezavantaj yaratabilir. Lazio için de Immobile'nin olmaması bir dezavantaj yaratabilir. Ama geri kalan oyuncularda kaliteli isimler var. Bu maça da arkadaşlar iki tane tahminim var ama ilk tahminim karşılıklı gol var. Çünkü derbi mücadeleleri birbirine yakın takımlardır. Genelde hep e, ev sahibi avantajını kullanırlar belki. Roma kullanacaktır ama Lazio bazı maçlarda gerçekten çok iyi oynuyor. Özellikle Atalanta maçında deplasmanda pozisyon dahi vermemişti e, Atalanta'ya. E, bu maçta da deplasmanda iyi oynayıp gol bulacaktır ama Roma'da e, seyircisi önünde çok iyi olan bir takım. Jose Mourinho'ya çok iyi giden bir takım. E, gol bulacaklardır büyük ihtimal. Zaten e, form olarak da yükselmiş durumdalar. Karşılıklı gol vara geç. Karşılıklı gol var olmaya çok aday bir karşılaşma. iki buçuk üstte diğer tercihim bir altmış dokuz oran açılmış. İlk tercihim karşılıklı gol var. Kombinleme olarak kombinlemeyi size bırakıyorum arkadaşlar. Yani istediğiniz gibi kombinleyebilirsiniz ama bana sorarsanız Chelsea Arsenal maçıyla Toulouse Monaco hangi maçla kombinledim ben bakayım. Evet, Chelsea Arsenal maçıyla Roma Lazio maçını kombinleyebilirsiniz veya Chelsea Arsenal maçıyla Toulouse Monaco maçını, Antalya Spor Fatih Karagümrük maçıyla da Roma Lazio maçını kombinleyebilirsiniz. Oran olarak birbirlerine yakın olsun ki hani bir tane kupon kaybederse diğeri kazanırsa ufak da olsun kârda olalım. Çünkü her iki kuponun da ikinin üzerinde oran olursa bastığımız miktara göre ufak da olsun kârda oluruz. Bugün çok güzel kâra geçtik. İki kuponuma da oynayanlar, eşit miktarda basanlar veya farklı miktarlarda basanlar da her türlü kazanç sağlamış oldu. Videomuza beğeni bekliyorum arkadaşlar. iki yüz elli beğeni gelirse beni çok mutlu edersiniz ve kanalımıza abone olmanızı tavsiye ediyorum. Katılda da çok güzel gidiyoruz. Katıl Gold ekipten paylaşıyorum. Sadece ve sadece Gold ekip. Ee, katılanlar topluluk kısmından maçları alabilir, bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Herkese bol şans diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.